Evet, tarihler 9 Aralık günlerden Salı. Life Haber hoş geldiniz değerli izleyiciler. Güne gündeme aktarılan gelişmeleri paylaşacağız ama önce özetler.
Başkan Büyükkılıç'ın 2027 Kültür Başkentliği önergesi meclisten tam destek aldı. Melikgazi Belediyesi Aydınlık Evler'de yeni kentsel dönüşüm çalışması için butona bastı. Büyükşehir Meclisi Aralık ayı meclis toplantısında toplam 91 gündem maddesi ele alındı, karara bağlandı. Kocasinan Belediyesi eski ve yeni sanayi bölgelerinde vatandaş ve esnafın yoğun olarak kullandığı ana arterlerde altyapı ve asfalt çalışmalarını tamamladı. Hepsi ve daha fazlası Life Ana Haber'de. Evet, haber özetlerimizin geniş detaylarıyla yeniden karşınızdayız. Life Haber hoş geldiniz değerli izleyiciler. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın öncülüğünde hazırlanan ve Kayseri'nin 2027 Türk Dünyası Kültür Başkenti unvanlı adaylık önergesi Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde oy birliğiyle kabul edildi. 2025 Aralık ayı meclis toplantısında konuşan Başkan Büyükkılıç, Kayseri'nin bu prestijli ünvan için resmi başvuruda bulunduğunu duyurdu. Büyükkılıç, Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı tarafından yürütülen projeler kapsamında Kayseri'nin güçlü bir aday olduğunu belirterek, Kültür Başkentliği ünvanının şehrin tanıtımına, kültürel diplomasiye, sanat etkinliklerine ve turizm hareketliliğine büyük katkı sağlayacağını ifade etti.
Türksoy tarafından düzenlenen etkinliklerde yer almak, şehrimize kazanım sağlamak ve şehrimizin daha iyi bir noktada her alanda bu cumhuriyetlerimiz açısından dünyada tanıtılmasına vesile olmak adına başkentlikle ilgili 2027 Türk Dünyası Kültür Başkenti unvanını elde etmek amacıyla Kültür Bakanlığımıza biz bir başvuruda bulunmuş idik. Bununla ilgili şöyle bir talebimiz var. Türksoy nezdinde yürütülen 2027 Türk Dünyası Kültür Başkenti adaylık sürecinin etkin ve koordineli şekilde takip edilmesi, gerekli kurumlarla temasların gerçekleştirilmesi ve sürecin yönetilmesi amacıyla Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı'nın veya yetkilendireceği kişinin adaylık sürecine ilişkin tüm iş ve işlemleri yürütmekle görevlendirilmesi, süreç kapsamında gerçekleştirecek faaliyetlere ilişkin gerekli kurumsal ve idari desteğin sağlanması, sürecin Kayseri'nin yararına sonuçlanması için Belediye Meclisi'nin tüm üyeleri tarafından destek verilmesine, Kayseri Büyükşehir Belediye Meclisi'nce karar verilmesini arz ve teklif ederiz.
Önergeye Başkan Büyükkılıç'ın yanı sıra meclis üyeleri Özgür Özer, Orhan Say, Ramazan Aylanç, Davut Umsu ve Osman Koç tarafından sunulurken meclis üyelerinin oy birliğiyle kabul edildi.
Melikgazi Belediyesi 8 bölgede başarıyla sürdürdüğü kentsel dönüşüm çalışmalarıyla riskli yapıları modern ve güvenli konutlara dönüştürürken şimdi de Aydınlık Evler Mahallesi'nde büyük bir dönüşüm projesi için harekete geçti. Proje hakkında mahalle sakinlerine Melikgazi Belediyesi Tiyatro Salonu'nda bilgilendirme toplantısı yapıldı. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu bugüne kadar ilçede binlerce dairenin dönüştürüldüğünü belirterek Aydınlık Evler'deki yeni projenin de kısa süre içerisinde başlayacağını söyledi. Başkan Palancıoğlu, eski terminalin karşısında yer alan alanda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Eski blokları birkaç ay içerisinde kaldırarak yeni inşaata başlayacağız. Bölgede anlaşmaların %90'ı tamamlandı dedi.
Çorakçılar eski mahallemiz, yeni mahallemiz Aydınlık Evler'de de bir noktada kentsel dönüşüm başlatmıştık. Şimdi eski terminalin karşısında da bir çalışma başlıyor. Orada da belki görmüşsünüzdür, bazı binaların kapı pencereleri sökülmeye başlandı. Biz belediye olarak bize başvuran veya gelen talepleri değerlendirerek bir çalışma yapıyoruz. Başkan yardımcım, müdürüm ve diğer arkadaşlar binlerce daireyi bugüne kadar dönüştürdük. Herhangi bir zorlama olmadan projemizi size aktarıyoruz. %90'ın üzerinde sizlerden okey alırsak, evet denirse devam ediyoruz. Amacımız eski binaların yenilenmesi.
Melikgazi Belediyesi yeni projeleriyle birlikte Aydınlık Evler Mahallesi'nin çehresini değiştirmeye hazırlanıyor.
Şartımız şu: birincisi %90'ın üzerindeki buradaki mülkiyet sahiplerinin bu işe destek vermesi. İkincisi de buradaki mümkün oldukça belediyenin bütçesini dengeleyecek şekilde, amacımız buradan herhangi bir para kazanmak değil ama belediyeden minimum bütçenin çıkmasını sağlamak. Çünkü krediyle, faizle belediyeyi yüke sokmak istemiyoruz. Dolayısıyla herkes elini bir miktar taşın altına koyacak. Toplam 13.000 metrekarelik bir alandan bahsediyoruz. 20 tane parsel, 19 bloktan oluşan 157 tane daire mevcutmuş. Burada bütün mülkiyet sahiplerine hedefimiz daireyi verebilmek. Buradaki ilave yaptığımız bir çalışma, şu anda mevcut yapılan inşaattaki dairelerin metrekarelerini 5 metrekare, 6 metrekare kadar da büyütmüş olduk. Biraz daha bu daireler ona göre büyük olacak inşallah. Devamındaki bloklarla da anlaşırsak aynı mimari inşallah bu şekilde devam edecek.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın başkanlığında yapılan Aralık ayı meclis toplantısında toplam 91 gündem maddesi ele alındı ve karara bağlandı. Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda yapılan toplantıda 63 asıl ve 28 ek madde görüşülerek karar altına alındı. Mecliste kentin ulaşım ağından altyapı yatırımlarına, kültürel projelerden spor kulüplerine yapılacak desteğe kadar geniş bir yelpazede kararlar alındı. Özellikle yol ve kavşak projeleri, kırsal mahallelerde asfalt çalışmalarının genişletilmesi ve önemli bulvarlarda katlı kavşak yapımına yönelik projeler ön plana çıktı. Başkan Büyükkılıç yapılan ulaşım yatırımlarının kent için büyük önem taşıdığını vurguladı ve kendi kaynaklarımızla gerçekleştirdiğimiz projelere ek olarak halkımızın beklentilerine karşılık verebilmek için yeni imkanlar sağlıyoruz dedi. Kocasinan Belediyesi eski ve yeni sanayi bölgelerinde vatandaş ve esnafın yoğun olarak kullandığı ana arterlerde altyapı ve asfalt çalışmalarını tamamlayarak hizmete sundu. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, bölgenin etap etap yenilendiğini belirterek hem esnafı hem de şehri memnun eden çalışmalar yürütüldüğünü söyledi. Başkan Çolak Bayraktar, esnafı mağdur etmeden itinayla çalışıyoruz. Amacımız Kocasinan'ı daha modern ve konforlu bir yapıya kavuşturmak. Yenilenen yollarımızın bölge sakinlerine hayırlı olmasını diliyorum dedi.
Şu anda Eski Sanayi'deyiz. Kocasinan Belediyesi Fen İşleri ekiplerimiz asfaltlama çalışmaları yapıyorlar. Tabii ki gündüz saatlerinde burada ciddi manada bir yoğunluk olması, esnaflarımız, buradaki ticaretin canlı olması hasebiyle çalışmalarımızı mümkün olduğunca aksatmamak adına akşam yapmaya gayret gösterdik ve şu anda da asfaltlama çalışmalarına devam ediyoruz.
Vatandaşlar ve esnaf ise yapılan çalışmalardan duydukları memnuniyeti dile getirerek 50 yıldır böylesine kapsamlı bir çalışma yapılmamıştı. Yağmur ve pis su hatları ayrıldı, su baskınları sona erecek. Başkanımız otoban gibi yollar yaptı sözleriyle teşekkür etti.
Malzeme olarak güzel. Memnunuz. Bunlar gayet güzel hizmetler.
Çakırlarımız vardı burada. Yamalar vardı. Haliyle şu an tek parça halinde döktükleri için güzel bir yol oldu. Ellerine sağlık. Doğalgaz geldi. Kanallarımız yapıldı. İşler rast gelsin.
Kocasinan Belediyesi sanayi bölgelerinde konforlu ulaşım ve güvenli altyapı için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Melikgazi Belediyesi olası afetlere karşı hazırlıklı olmak ve müdahale kapasitesini artırmak amacıyla Kayseri AFAD İl Müdürlüğü İşbirliği'nce belediye personeline yönelik afet farkındalık eğitimi verdi.
Melikgazi Belediyesi olası afetlere karşı hazırlıklı olmak ve müdahale kapasitesini artırmak amacıyla Kayseri AFAD İl Müdürlüğü İşbirliği'nce belediye personeline afet farkındalık eğitimi verdi.
Aslında burada bugün neden buradayız? Kapasitemizi, insan kaynağı kapasitemizi afetlere karşı hazırlamak noktasında buradayız.
Melikgazi Belediyesi Tiyatro Salonu'nda gerçekleştirilen eğitimde deprem, sel, yangın ve diğer acil durumlarda yapılması gereken doğru davranışlar uygulamalı örneklerle anlatıldı.
Camlar en büyük risklerden birisi. Cam kenarlarına mümkünse yatak koymamamız lazım. Herhangi bir sarsıntıda bizim geçişimizi, tahliyemizi, kaçışımızı engel olmaması için kaçışımıza mutlaka vestiyerlerin, elbise dolaplarının veya da vitrinlerin sabitlenmesinde yarar var.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, personelin afet anında bilinçli ve hızlı hareket etmesinin hem kendi güvenlikleri hem de vatandaşlara etkin hizmet açısından büyük önem taşıdığını vurguladı. Başkan Palancıoğlu, AFAD ile gerçekleştirdiğimiz farkındalık eğitimlerini düzenli olarak sürdüreceğiz dedi.
Yaşamsal mekanlara geri dönüşle ilgili kurum kuruluşlardan bilgi almadan asla dönmeyeceğiz. Afet sonrasında ilk saatlerde neler yapmalıyız, nasıl davranmalıyız bunları mutlaka bilmemiz lazım.
Eğitimle belediye personelinin olası afetlere karşı farkındalığı artırılırken Melikgazi Belediyesi'nin afet öncesi, sırası ve sonrasındaki müdahale kapasitesi de güçlendirildi. Talas Belediyesi 20 yıllık kalite belgesi denetimini daha da ileri taşımak amacıyla Kurumsal Kalite Yönetim Sistemi İç Tetik toplantısını gerçekleştirdi. Meclis salonunda düzenlenen toplantıda başkan yardımcıları, birim müdürleri ve iç tetikçiler katıldı. Toplantının açılışında konuşan Talas Belediye Başkan Yardımcısı Erman Ağmaz, kalite yönetimi kültürünün tüm birimlerde olgunlaştığını belirterek 20 yıl önce aldığımız bu belge hizmet standartlarımızın omurgasıdır. Her geçen yıl gelişen hizmet çeşitliliğimizin sürdürülebilirliği için kalite süreçlerimizi sürekli yeniliyor ve güçlendiriyoruz dedi.
TS tarafından yapılan tetkikte bugüne kadarki İSG, kalite yönetimi, iç tetkik, neticede bizim kendi iç işimizi koordine eden bir sistem.
Toplantıda kalite yönetim sisteminin çalışanlar tarafından benimsenmesinin kurumsal verimliliği artırdığı vurgulandı.
Birim müdürlerimiz gelen arkadaşlarla doğrudan muhatap olurlarsa, TSC'ye gelmeden önce düzelteceğimiz bir durum varsa, yine bu mecliste bazı birimlerin isimleri değişti, ondan dolayı görevlerinde bir değişiklikler varsa, bunların üzerine durulursa Bizim için kafi olur.
İç tetkiklerin hizmetlerin daha planlı ve sürdürülebilir hale gelmesine büyük katkı sağlandığı belirtildi.
Şeyden ortaklı değil mi? Belediye ortaklı.
Belediye ortakta Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün içinde kalite.
Tamam.
Bu yılın ikinci iç tetkik sürecinin 8-12 Aralık tarihleri arasında belediyenin tüm birimlerinde gerçekleştirileceği açıklandı.
Bunların üzerine durulursa.
Talas Belediyesi 20 yıllık kalite yönetim tecrübesiyle kurumsal hizmet standartlarını her geçen yıl daha da geliştirmeyi hedefliyor. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Tarım ve Orman Bakanlığı Tarım Reformu Genel Müdürü Osman Yıldız'la İl Tarım ve Orman Müdürü Bülent Saklav'ı Büyükşehir Belediyesi'nde ağırladı. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Tarım Reformu Genel Müdürü Osman Yıldız ile İl Tarım ve Orman Müdürü Bülent Saklav'ı makamında konuk ederek şehirde yürütülen tarımsal projeleri ve hizmetleri değerlendirdi. Ziyaretten memnuniyet duyduğunu belirten Başkan Büyükkılıç, Kayseri'nin tarımda örnek bir şehir olma yolunda emin adımlarla ilerlediğini vurguladı. Büyükkılıç, Büyükşehir Belediyesi olarak tarıma önemli destekler veriyoruz. Bu süreci bakanlığımız ve il müdürlüğümüzle güçlü işbirliği içinde yürütüyoruz. Amacımız Kayseri'nin tarımsal üretimde kendi kendine yeten, sürdürülebilir bir yapıya kavuşmasıdır dedi. Tarım Reformu Genel Müdürü Osman Yıldız da Başkan Büyükkılıç'a tarım ve hayvancılık alanında verdiği desteklerden dolayı teşekkür etti. Görüşmede bakanlık ve yerel yönetim arasındaki koordinasyonun şehrin tarımsal potansiyelini daha da artıracağı belirtilerek karşılıklı iyi niyet dileklerinde bulunuldu. Başkan Büyükkılıç'ın yönetimindeki Büyükşehir Belediyesi son 6 yılda tarım ve hayvancılığa sağladığı yaklaşık 1 milyar TL destekle Türkiye'de bir belediye tarafından yapılan en büyük tarımsal yatırımlardan birine imza atmış durumda. Talas Belediyesi Ali Dağı ve Erciyes manzarasına sahip Akçakaya ve Endürlük mahallelerinde bulunan toplam 30 villa parselini ihaleyle satışa sunuyor. Gelişen konut bölgelerinde yer alan bu parseller hem yatırımcıya hem de kendi yaşam alanı kurmak isteyen vatandaşlar için önemli bir fırsat oluşturuyor. Akçakaya Mahallesi'ndeki 10 villa parseli 18 Aralık Perşembe günü saat 14.30'da Talas Belediyesi Meclis Salonu'nda yapılacak ihale ile satışa çıkacak. Bölgenin panoramik manzarası ve ulaşım avantajı parsellerin cazibesini artırıyor. Akçakaya'daki 4 ve Endürlük Mahallesi'ndeki 16 parsel olmak üzere toplam 20 parsel için ikinci ihale ise 25 Aralık Perşembe günü saat 14'te gerçekleşecek. Endürlük bölgesi son yıllarda yoğun yatırım ilgisiyle öne çıkıyor. Talas Belediyesi vatandaşlara ödeme kolaylığı sağlamak amacıyla peşin ödemelerde %20 indirim ve 36 aya varan vade imkanı sunuyor. Böylece villa parseli sahibi olmak çok daha erişilebilir hale geliyor.
İhaleye katılmak isteyenler Talas Belediyesi Mali Hizmetler Müdürlüğü'nden ihale şartnamesini temin edebilir. Ayrıca vatandaşlar 437 00 54 55 numaralı telefonlardan bilgi edinebilir. talas.bel.tr adresinden sürece ilişkin tüm ayrıntılara ulaşabilir.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi organik tarımı yaygınlaştırmak ve üreticileri bilinçlendirmek amacıyla 2026 sezonu için organik tarım temel eğitimi düzenliyor. Eğitime başvurular 15-29 Aralık tarihleri arasında belediyenin internet sitesi üzerinden yapılacak.
Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı tarafından yürütülen proje kapsamında 9 yıldır hizmet veren Doğal Üretim Bahçesi ve Organik Pazar'ın 2026 yılı kullanıcılarını belirlemek amacıyla düzenlenecek eğitimler 13-16 Ocak 2026 tarihleri arasında yapılacak. Her gün sonunda değerlendirme sınavı yapılacak ve başarılı katılımcılar organik tarım eğitimi katılım belgesi almaya hak kazanacak. Eğitime katılmak için Kayseri'de çiftçi kayıt sistemine kayıtlı olmak, 18-65 yaş aralığında bulunmak ve mevcut hobi bahçesi kullanıcısı olmak gibi şartlar aranıyor. Organik tarım bölümü mezunlarında ise çiftçi kayıt sistemi şartı uygulanmayacak. Programda organik tarımın temel prensiplerinden bitki beslemeye, toprak bilgisinden organik sebze yetiştiriciliğine, zararlı ve hastalık yönetiminden arı kullanımının önemine kadar geniş kapsamlı bir içerik işlenecek. Eğitimler Kayseri Üniversitesi Safiye Çıkrıkçıoğlu Meslek Yüksekokulu'nun uzman akademik kadrosu tarafından verilecek. Kayseri Büyükşehir Belediyesi sürdürülebilir tarıma destek olmak ve doğal üretim bilincini artırmak amacıyla eğitim çalışmalarını aralıksız.
Kayseri Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri uluslararası uyuşturucu ticareti yapan kuryelere yönelik önemli bir operasyona imza attı.
İran'dan Türkiye'ye uyuşturucu getirdi tespit edilen şüphelilerin yakalanması için başlatılan çalışma sonucu SC, RBC ve GB isimli şahıslar gözaltına alındı. Şüphelilerin Kayseri Şehir Hastanesi'nde yapılan iç beden muayenesinde mide bölümlerinde gizledikleri 50 kapsül içinde toplam 554 gram uyuşturucu madde ele geçirildi. SC, RBC ve GM hakkında uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan gerekli adli işlemler başlatıldı. Emniyet yetkilileri uyuşturucu ve uyarıcı madde ticaretine karşı kararlı mücadelenin aralıksız süreceğini açıkladı.
Kayseri'de sosyal medyada yayılan ve madde etkisinde oldukları iddia edilen çocuklara ait görüntüler üzerine KOM Şube ve Çocuk Şube Müdürlüğü ekipleri hemen harekete geçti.
Yapılan çalışma sonucundaki görüntülerde çocukların MEY ve BY olduğu tespit edildi. Ekiplerin yaptığı ölçümlerde MEY'nin 0,43 promil, BY'nin ise 2,32 promil alkollü olduğu belirlendi. Durumu ağır olan BY'nin hastanedeki tedavisinin sürdüğü, MEY'nin ise işlemlerin ardından ailesine teslim edildiği öğrenildi. Soruşturma kapsamında çocuklara alkollü içki sattığı belirlenen büfe işletmecisi EY yakalanarak gözaltına alındı. Şüpheli hakkında 18 yaşından küçük kişilere alkollü içki satmak suçundan gerekli adli işlemler başlatıldı.
Ve sırada Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan Kayseri için 3 günlük hava tahminlerimiz.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri için 3 günlük hava tahminleri şu şekilde olacak. 10 Aralık Çarşamba günü sisli olması beklenen havanın en düşük sıcaklığı 1 derece, en yüksek sıcaklığı ise 9 derece. 11 Aralık Perşembe günü ise karla karışık yağmurlu olması beklenen havanın en düşük sıcaklığı 2 derece, en yüksek sıcaklığı ise 5 derece. 12 Aralık Cuma günü ise çok bulutlu olması beklenen havanın en düşük sıcaklığının -1 derece, en yüksek sıcaklığının ise 6 derece olması bekleniyor.
Evet, bugün de Life Haber'i noktalandırdık değerli izleyiciler. Yayında, yapımda emeği geçen bütün ekip arkadaşlarım adına mutlu haberlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.